Sevgili dostlar, bugün size birkaç hikaye anlatacağım. Bir tanesi Nasreddin Hoca'nın hikayesi. Bu hikayeyi herkes bilir. Ama Mistik Yalancı bu hikayenin sonunu biraz değiştirecek tabii. Hikaye şu. Nasreddin Hoca'nın evine bir gün hırsız girmiş. Hoca takırtıya uyanmış. Hırsızla böyle sofada göz göze gelmişler. Hırsız telaşlanıyor. Korkuyor. Nasreddin Hoca diyor ki oğlum dur dur korkma benden. Parantez içinde hoca da hanımdan müzdarip. Burada hanım dünyayı sembolize ediyor. Hanımlar alınmasın üstüne de. Hanımdan muzdarip. Oğlum diyor bak diyor altınlar şurada, gümüşler şurada, kürkler şurada. Korkma benden diyor. Gel diyor beraberce evi güzelce bir toplayalım. Tabii hırsız bu durumdan çok mutlu, mesut. Hocayla beraber evi güzelce bir toplamışlar. Tam hırsız kapıdan giderken işi bitmiş gidiyor. Çuvalı da sırtına almış. Nasreddin Hoca diyor ki, ey evlat nereye gidiyorsun? Hırsız, efendi baba benim işim bitti diyor işte yani. Sağ ol sen de bana yardım ettin. Evi de topladık. Böyle ev sahibi hiç görmedim ben zaten. Oğlum diyor biz senin evine taşınmayacak mıydık? Ben evi diyor bunun için topladım. Hanımdan da muzdarip ya. Şimdi hikaye burada bitiyor. Bu hikayeyi ben yorumlarken şöyle yorumluyorum. Biz de Hazreti Mevlana'nın Mesnevisine, Divan-ı Kebir'ine, Fihi Mafihine, o aşk okyanusuna giriyoruz. Onun aşk okyanusuna giriyoruz. Hazreti Mevlana nefis nerede, efendim sevgi muhabbet nerede, yol nerede, bunların hepsini bize tek tek gösteriyor. Ama çıkarken bizim şöyle bir şey söylememiz gerekiyor gibi sanki. Ey koca sultan, lütfedip bizim gönül hanemize taşınır mısınız? Ama sonra diyorum ki o kadar muazzam okyanusu bir damla nasıl taşıyacak? O zaman efendim şu bir damla gönlü siz gönül hanesine kabul eder misiniz? Evet, bu birinci hikayeydi. Hırsızdan açıldı. Hazreti Mevlana'nın gene bir sözü var bununla, hırsızla ilgili. Eve diyor hırsız girer. Ev sahibi sese uyanır. El yordamıyla diyor kibrit arar.
Kibriti bulur, çakıp hırsızı görecek. Işığı uyandırıp hırsızı görecek. O anda da hırsız diyor ev sahibinin arkasına saklanır. Ev sahibi kibriti çakar, hırsız arkadan üfler. Ev sahibi kibriti çakar, hırsız arkadan üfler. Hazreti Mevlana o hırsızı için egodur o, nefistir diyor. Sen ışığa ulaşma diye, hırsızı görme diye hemen senin arkandan üfler. Nura, ışığa ulaşmaman için. Yine bir hırsızla ilgili gene aklıma güzel bir şey geldi. Yine Hazreti Mevlana'nın hep hırsızdan <laughs> gidiyor o zaman. Yıllarca diyor güzel ameller işledik, iyilikler yaptık, güzellikler yaptık. Bunları da diyor bir buğday ambarı gibi ambara doldurduk. Bir gün diyor o ambarı bir açıyoruz, bir de bakıyoruz ki ambar bomboş. Nereye gitti bunca emeklerim benim? Hepsini ben buraya koymuştum. Bu ambardaydı. Hayır hasenatlar, güzellikler, efendim hepsi. Hazreti Mevlana diyor ki, erenler o ambarın altı delik. Sen dışarıdan içeriye taşımışsın ama o nefis ego faresi ambarın altını delmiş, içeriden dışarıya doğru taşıyor. Yani o deliği kapatmak lazım, nefis ve ego deliğini. Eğer diyor o deliği kapatmazsak bir gün bakacağız ki o kibir efendim, o ben öznesi o güzellikleri alttan böyle dışarıya doğru ne yapıyor? Taşıyor. Biz içeriye koyuyoruz, o dışarıya taşıyor. Yine başka bir hırsız Hazreti Pir'den İnsanın ömrü diyor içi altın dolu bir keseye benzer. Gece ile gündüz ise onu bilip bilmeden sayan iki hırsız gibidir. Bir gün gece ya da gündüz hırsızı elini o keseye atacak, bir de bakacak ki altın bitmiş, ömür bitmiş. Hayatınızı gece ve gündüz hırsızlarına bırakmayın. Yani boş yaşamayın diyor. Bomboş yaşamayın. Hayatınızı o gece ve gündüz hırsızından koruyun. Mesnevi'de geçen gene bir hırsız hikayesi var. Şimdi buradan girdik. Gönlüme geliyor. Aslında bu kadar hırsız hikayesi anlatmayacaktım hırsızla ilgili. Hazreti Ömer zamanında gencin bir tanesi hırsızlık yapmış.
Suçlu bulunuyor ve eli kesilecek. Genç diyor ki ey Ömer, senin adaletin bu mu? Bu benim ilk suçum. Ne olur beni affet. Hazreti Ömer diyor ki hayır, bu senin ilk suçun değil. Eğer ilk suçun olsaydı Allah gizlerdi. Sen hurma çalmışsın, işte elmayı ve çalmışsın, onu çalmışsın. Artık senin bu zararın toplumun büyük kesimlerine ulaştığı an Allah senin bu suçunu ishar ediyor, açığa çıkarıyor. Hazreti Ömer böyle söylüyor, yalan söyleme, bu senin ilk suçun değil. Allah da bizim işlediğimiz suçları örter bir müddet. Kulum tövbe edecek mi? Bana geri dönecek mi? Efendim gözyaşı dökecek mi bu hatalarından dolayı? Ama bunu yapmazsa yine merhametinden ne olur? O suçu artık açığa çıkarır. Mesela ben bunu atölyeye gelen dostlarla da konuşuyoruz. Toplumda tecavüz olayları çok fazla. Taciz ve tecavüz olayları. Eğer bir kötülük bir toplumda çok yayılmış, bireyler arasından çıkıp toplumun büyük bir kesimine artık mal olmuşsa ve o hatayı herkes yapmaya başlamışsa ki toplum zehirleniyor artık orada, Allah iki tane fedai seçer. Biri taciz eden, biri taciz edilen. Tacizin pek çok şekli var. Sözle taciz var, elle taciz var, gücünü kullanarak taciz eder. Yani pek çok şeyi var. Mobbing uygular, ne bileyim pek çok taciz biçimi var. Ama biz böyle bir taciz olayıyla sosyal medyada karşılaştığımız zaman hemen o taciz edene lanetler yağdırırız. Biz iyiyiz ya, İyinin tarafındayız ya. Bunu şey olarak söylemiyorum, bir şeyi anlatmak için söylüyorum. Orada herkes o kişiyi lanetlemeden ziyade kendine dönmesi lazım. Ben bu olaya nereden bulaştım? Çünkü olay artık açığa çıkmış, toplumun büyük kesimlerine yayılmış ve Allah merhametinden onu ne yapmış? Açığa çıkarmış. Orada herkes o taciz edeni suçlamaktan ziyade kendine dönecek. İşte otobüste, tramvayda giderken biri bakışımdan mı rahatsız oldu? Birine dokundum ondan mı rahatsız oldu? Anlatabildim mi? Bu böyle bir şeydir. Efendim, Ne dedik? Günahlar iki kişi arasında olduğu zaman zararı iki kişiyedir. Ama büyük kesimlere artık o zarar ulaştıysa gökyüzü adaleti olaya el koyar ve bunu da yine merhametinden yapar. Evet, hırsızlar olayı bitti. Şimdi aslında bugün başka bir şey anlatacaktım. Hırsızdan başladık. E, Konya'da bir kilisemiz var bizim. Uzun yıllar önce 3-5 arkadaş o kiliseye gitmiştik. O dönemde de Türkiye-İtalya ilişkileri çok kötüydü. Kiliseye gittik. Üç arkadaş zile bastık. Kapı açılmıyor. Ama bir arka sokakta da insanlar İtalya aleyhine şey yapıyorlar. Miting yapıyorlar. İşte Ariston marka televizyon buzdolaplarını kırıyorlar. Böyle beyaz eşyaları falan. Bir daha bastım zile. Yine kimse gelmedi. Allah'ın hakkı üçtür dedim. Zile bir daha bastım. Genç bir rahibe geldi. Türkçe konuşuyor. Daha önce de araştırmalarımızda orada iki rahibe olduğunu biliyoruz. Demir parmakçaklı kapının arkasına geldi ve dedi ki bugün kapalıyız dedi. Ama gözleri ağlamaktan şişmiş. Biliyorum efendim dedim. Bugün kapalısınız ama ziyaret etmek istedik. Biz yurt dışına yaptığımız seyahatlerde oradaki kiliselere gittik, ziyaret ettik. Efendim bir de Konya'da kendi kilisemize gidelim. İşte orada ne oluyor, kimler var, tanışalım diye geldik dedim. Bunu duyunca o genç rahibe kapıyı açtı. Biz dış kapıdan girerken Mevlevi usulü baş kestik. Rahibe bunu görünce şaşırdı. Bizim saygı göstermemizden. Sevgili dostlar, hangi ibadethaneye girerseniz girin, saygı göstermek zorundasınız. Çünkü o insanın inancı o. Hindistan'a gittiğinizde oradaki insanlar ineğe saygı duyuyorsa tamam sen inanmıyor olabilirsin ama onların inancına saygı duyacaksın. Kilise olabilir, havra olabilir, cami, hangi ibadethane, puthane bile olsa değil mi ki o insanların inancı, mabedi orada, orada dua ediyorlar. Doğru yanlış hiç fark etmez. Hiç. Saygı göstermek durumundayız.
Dış kapıdan içeriye girdik. O iç kapıyı açtı. Biz tekrar baş kestik. Rahibe solda Türkçe yazılmış bir yazıyı okuma zorunluluğu hissetti. Türkçe şunu yazıyordu: Müslümanlar bizim üç tanrıya inandığımızı söyler ama aslında biz de tek tanrıya inanıyoruz diye. O söz benim çok fazla ilgimi çekmedi. Rahibe dedi ki biz İtalyan Katolik Kilisesiyiz. Burası İtalyan Katolik Kilisesi. Olsun dedim, aynı Adem'in ve aynı Havva'nın çocukları değil miyiz? İçeriye girdik. Croce'ye yaklaştık. Croce'ye de bir baş kestik. Oturduk. Bu arada yaşlı olan rahibe de geldi. O da ağlamış ve gözleri şişmiş. Efendim, neden dedim ağladınız siz? Arka tarafta dedi insanlar miting yapıyorlar, korktuk dedi. Burası da İtalyan Katolik Kilisesi ya, acaba bir zarara uğrar mıyız diye. Korkmayın dedi, böyle bir şey olmaz. O insanlar kiliseye zarar vermezler. Orada bir, bir buçuk saate yakın vakit geçirdik. Bize çay demlediler, sohbetler ettik, gönülleri ferahladı efendim. Neyse kiliseden çıktık. Bir hafta sonra Nuri Şemsim'e gittim. Sorardı böyle ara ara bu hafta ne yaptınız falan işte diye. Efendim kiliseye gittik dedim. Nasıl kilisemiz dedi. Efendim iki tane rahibe var ama papazı yok. O zaman dedi yurt dışına bir seyahate gidecektik Hollanda'ya. Oraya gittiğimizde dedi efendim oranın en büyük papazını ya da kilisesini bulalım. Oradan bizim Konya'mıza bir kilisemize bir papaz isteyelim. Hatta iaşesini de biz temin edelim. Yiyeceğini, içeceğini, neyse maaşını. Çünkü dedi papazsız bir kilise olmaz. Tıpkı imamsız cami olmadığı gibi. Neyse biz gittik yurt dışına. Den Haag'ın en büyük kilisesini bulduk. Nuri Şemsim önde, biz arkada, bir tane de tercüman var. Kiliseye gittik. Zile bastık, bir görevli çıktı.
Şimdi Nuri Şemsim anla diyor. Evlat diyor, biz Konya'dan geldik. İşte başkent Ankara'ya şu kadar kilometre uzaklıkta. Bizim şehrimizde bir kilise var. İki tane rahibemiz var ama papazımız yok. Siz bizim kilisemize bir papaz gönderin. İyaşesini de biz temin edelim. Tabii bunu tercüman anla diyor. Görevli dedi ki efendim burası Den Haag'ın en büyük kilisesi, 14 yıldır buranın papazı yok dedi. Allah Allah. Nuri Şemsim şöyle bir baktı. Gençler dedi, burası bizden de garipmiş. Dedi ki görevliye, sen bize burayı birkaç saatliğine verir misin? Veririz dedi adam. Gelen yok giden yok kilisede yani. İçeriye girdik. Neyler, kudümler, tennureler, Nuri Şems'in orada bir cuma günüydü. Cuma namazı eda ettik. Ondan sonra sema meclisi, zikir meclisi oldu. Tabii havalansın diye görevli kilisenin pencerelerini de açtı. Müzik sesi dışarıya gidince sesi duyan insanlar kiliseye gelmeye başladı. 20-30 kişilik bir kalabalık oluştu içeride. Hollandalılar. Bir ara verildi. İki tane Hollandalı geldi Nuri Şemsi'nin önüne. Efendim dedi, biz Müslüman olmak istiyoruz. Uzun zamandır İslam'ı araştırıyorduk. Kalbimiz İslam'a meyletti. Şu anda bu ortamı da görünce tam yeri ve zamanı olduğuna inandık. Yani bütün taşlar şu anda yerinde, otur yerine oturdu. Kilisenin penceresinden gelen bir zikir sesi, işte ney, nay şerif, kudüm sesi. Müslüman oldular. Şimdi çok güzel bir muhabbet oldu orada tabii. Hatta ortada bir papaz mezarı var. Hemen hemen çok eski bir yüzyılını hatırlamıyorum ne kadar eski olduğunu ama semalar ettik o mezarın yanında, etrafında böyle falan. Şimdi kaldığımız yere geldik. Nuri Şemsim eğer basit sorular soruyorsa mutlaka arkasından büyük bir öğretinin geleceğine işarettir. Eğer basit şeyler soruyorsa Nuri Şemsim bil ki arkasından büyük bir öğreti gelecek. Oturuyoruz. Gençler dedi, bu Hollandalılar Hristiyan mı?
Evet efendim dedik. Soruyor basit basit. Bunlar İsa'ya mı inanır? Evet efendim, bunlar İsa'ya inanır. İsa'da Allah yok mu dedi. Var efendim, olmaz olur mu İsa'da Allah? Gençler dedi. Ha, bunların dini bozuldu değil mi? İşte İznik'te, konsülde işte efendim 300'den 4'e indirdiler ya İncil'i neyse. Evet efendim, bozuldu. Gençler dedi, bunlar şu bozulmuş dinlerini iyi yaşasalar İsa'daki Allah bunların elinden tutar Muhammed'e teslim eder. Evet, her ne kadar bozulmuş bir dine mensup bile olsa efendim ondaki İsa, ondaki Musa, efendim Allah onların elinden tutar, Hazreti Muhammed'e teslim eder. Hazreti Muhammed yeryüzünün noteri gibidir. O imzalar. Evet, böyle bir hikaye. Bu konu çok daha uzun. Hazreti Peygamber'in o yeryüzü noteri olmasıyla ilgili neden onun imzası gerekiyor, mührü gerekiyor. Efendim, bunu da inşallah başka bir videoda anlatalım. Evet sevgili dostlar, hırsızdan başladık. Konya'daki kiliseye papaz getirme hikayesiyle bitirdik ama en önemli nokta neydi? O bozulmuş dinini insanlar yaşar, iyi yaşasa İsa'daki Allah onları tutar, Muhammed'e teslim eder. Evet sevgili canlar, bugünlük de bu kadar. Sevgiler, saygılar, muhabbetler hepinize. Allah'ın affı, merhameti, rahmeti hepimizin üzerine olsun. Büyükler ellerini üzerimizden çekmesin inşallah diyorum. Ve hu diyoruz. Eyvallah.